Merhabalar sevgili dostlarım, hoş geldiniz efendim. Oğlak Burcu arkadaşlarım. Bugün sizler için on dört yirmi bir Haziran haftasına niyet aldım. Bir kahve falı bakacağım. Geniş zamanlı görülerimi de paylaşacağım tabii ki. Sevgili Oğlak Burcu dostlarım, sizler dileklerinizi tutun. İnşallah dilediğiniz her şey en kısa zamanda gerçekleşsin ve yüzünüz gülsün diyorum. Hemen şöyle fincanımı açarak başlıyorum. İyiler çıksın sevgili dostlar. Evet, şöyle açalım bakalım fincanımıza. Oğlak Burcu arkadaşlarım için. Evet. Sevgili dostlarım, biraz böyle tıkanmış sanki bazı şeyler, hani içinizde de böyle hissediyorsunuz onu. Gitmeyen, yolunda gitmeyen şeyler, tıkanıklıklar, işiniz, özel hayatınız, aileniz, eviniz, her neyse. Böyle bir tıkanma yaşıyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki bu bir süreç, fakat biraz da sabır göstermeniz gereken, çok da kısa olmayan bir süreç gibi görünüyor. Ee, sizler de artık hissiyat olarak ben şöyle hissediyorum. Yani aman artık nasıl oluyorsa öyle olsun, boş verdim der gibisiniz. Böyle bir hissiyat içerisindesiniz. Çünkü hani bir noktadan sonra yapabilecekleriniz tükendiğinde veya kendinizi artık e, yorulmuş ve tıkanmış hissettiğinizde e, böyle hissedersiniz. Aman artık ne olacaksa olsun diye her şeyi sanki oluruna bırakmış gibisiniz arkadaşlar. E, ama aynı zamanda gönülden dualarınıza, dileklerinize devam ediyorsunuz. Maneviyatınızın çok böyle e, yükseldiğini hissediyorum ben son zamanlarda, özellikle Oğlak Burcu arkadaşlarım için. Evet arkadaşlar, sanki böyle zaman zaman kendinizi hani düşmüş gibi hissediyorsunuz. Mecazen söylüyorum ama bunu anlayın lütfen. Ee, yani düştüm ve ayağa kalkacak mecalim yok, halim yok der gibisiniz. Arkadaşlar, etrafınızda sizin gözünüzün içine bakan, size ihtiyacı olan insanlar olabilir veya gerçekten sizin ayağa kalkmanızı sizden çok daha fazla isteyen insanlar olabilir. O yüzden sevdiklerinizin hatırına biraz daha sabredin ve o düştüğünüz yerden kalkmak çabasında olun sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım. İkili vakitler sizin için çok güzel görünüyor. İki haftalık bir süreçte böyle güzel sevinçli haberler alabilirsiniz. Ya da ben daha çok bunu şöyle hissediyorum. Bir para, e, maddi güzel bir para elinize geçecek diyorum. İki haftalık bir süreç içerisinde. İki aylık bir süreç içinde de arkadaşlar artık yavaş yavaş içinde bulunduğunuz sıkıntıları atacağınızı düşünüyorum inşallah. Sevgili dostlarım, bir A harfi görüyorum. A harfi isminde olan bir insan sizin gidişinizle Böyle ardınızdan bakmış kalmış sanki ve biraz böyle sıkıntıları var ve bu kişi yani bulunduğu yerden gidebilir, yer değiştirebilir, şehir değiştirebilir, duyabilirsiniz, öğrenebilirsiniz. Belki de hiç ummuyordunuz ama bir insan yani hayatınızdan bir anda yok olabilir, kaybolabilir ve siz şaşırabilirsiniz ki aslında sizinle hani iletişiminizin olduğu birisi ya da böyle bir şey düşünmüyorsunuz ama bu kişi bir anda yok olup kaybolabilir. Bir süre iletişim de kuramayabilirsiniz sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım. Evet, böyle bir kişiyle burada kafa kafaya vermişsiniz. Sanki böyle planlar yapıyorsunuz. Hayatınızla ilgili güzel planlar, projeler yapıyorsunuz sevgili arkadaşlar. Birini de böyle korumaya almışsınız sanki. Onun, onu korumak istiyorsunuz. Ailenizden biri olabilir. Onun incinmesini hiç istemiyorsunuz. Sanki sarıp sarmalamışsınız ve ona bir zarar gelmesin diye bir çaba içerisinde olduğunuzu görüyorum arkadaşlar. Bir balık var bakın, bir şey böyle bir kısmet, bir para veya miras, toplu para, böyle bir şey olabilir. Arkadaşlar bu sizden şu an kaçıyor gibi ve siz onun ardından koşuyorsunuz ama bu koşuşun bir faydası yok. Çünkü e, bu sanki şu an bu gördüğüm şeyden bahsediyorum. E, bunun hani her şey nasip kısmet deriz ya, bu sanki sizin nasibiniz değil gibi. Çok da böyle koşup kendinizi e, bu uğurda feda etmeyin ve e, kendinizi daha fazla yıpratmayın arkadaşlar bu süreçte. Çünkü bu kaçıp giden bir balık gibi, yani bir kısmet kaçıp gidiyor. E, bu bir para, bir ev, araba, bir şey, bir mal, mülk anlamında. E, şu an için e, maalesef sizin nasibiniz değilmiş gibi görünüyor sevgili dostlarım. E, tabii ki ilerleyen günlerde neler olur bilemeyiz. Gayet e, güzel görüyorum. Ben iki üç aylık süreç içerisinde hayatınızdaki böyle tıkanmalarda açılmalar olacağını hissediyorum ve düşünüyorum arkadaşlar. Bir T harfi e, görüyorum. T harfi sanki böyle yani bir boşlukta kalmış. Ne yapacağını bilmiyor, boşluktan nasıl hareket edeceğini bilmiyor gibi bir T harfi görüyorum arkadaşlar. E, bu kişi sizin hayatınızda olan birisi de olabilir. Size bir adımı olabilir. Sizinle konuşmak, e, anlaşmak, sözleşme yapmak, bir iş ortaklığı, yeni bir iş gibi bir şey de olabilir ama e, bu kişinin biraz böyle sıkıntılı bir durumu var. Bir boşlukta olduğunu görüyorum. Sanki bir destek de e, istiyor sizden. Böyle bir durum söz konusu. Burada böyle yüz e, simanız çıkmış sanki, Bir şey düşünüyorsunuz ama dudağınızı büzüyorsunuz, yani yok canım falan der gibi, hani öyle bir düşünce içerisindesiniz. Belki umut ettiğiniz bir şeyle ilgili yok canım o kadar da değildir, olmaz gibi bir umutsuzluğa bir anda kapılıyorsunuz ama bununla ilgili aydınlık gelişmeler, güzel gelişmeler olacağını söyleyebilirim. Bir de bir yola gidebilirsiniz. Hiç düşünmezken, aklınızda yokken birden bir yola gidebilirsiniz. Ve iyi gelecekse arkadaşlar bu yol, bu seyahat size çok çok iyi gelecek diyebilirim. Şöyle tabağımıza geçelim. Evet sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım, hane içerisinde biraz böyle didişmeler olabilir. Birbirlerine kırıcı sözler söyleyen insanlar var. Ee, siz yine de sabırlı oluyorsunuz ama kendi içinize çok kapanıyorsunuz. Kendi içinizde yaşıyorsunuz bazı şeyleri. Bu da sizi yıpratıyor. Sanki böyle yalnız hissediyorsunuz arkadaşlar. Çok fazla yalnız hissediyorsunuz. Ama bu geçici bir süreç, yine söylüyorum. Böyle bakın burada güzel bir şey sonucu güleceksiniz. sekizinci ay, sekizinci ayda sanki sizin için yani böyle gözlerinizi ışıldatan bir şeyler olacak gibi. sekizinci ayda arkadaşlar e, sevdiğiniz bir insan, geçmişte kalmış bir insanın dönüşü olabilir. E, sizin gözlerinizi ışıldatacak olan neyse, sevinçten sizi hayata bağlayacak olan neyse, evet onunla ilgili güzel gelişmeler sekizinci ayda olacak. E, istediğiniz şey paraysa veya işse veya bir insansa, evet onunla ilgili güzel gelişmeler sekizinci ayda diyebiliriz. Sizler için sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım, sanki bu arada bazı Oğlak Burcu arkadaşlarım sezgileriniz bu aralar çok güçlü, kuvvetli gibi. Burada işte üçüncü gözünüzü açık görüyorum ben. Seziyorsunuz, hissediyorsunuz, sanki bir şeyleri önceden olacağını hissediyorsunuz veya etrafınızda e, yaşananları e, hissediyorsunuz, sıkıntıları hissediyorsunuz, seziyorsunuz arkadaşlar. Sezgileriniz güçlü bu aralar e, diyorum. Böyle kafanızda bazı soru işaretleri olduğunu görüyorum yalnız. E, böyle şeyden tedirgin oluyorsunuz biraz. E, nankörlük görmekten, vefasızlık görmekten artık o kadar sıkılmışsınız ki. E, böyle birileriyle ilgili kafanızda soru işaretleri var. Artık yaşamak istemiyorum bu tarz duyguları deyip sanki bir süre yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Yani çok da böyle birileri olmasın diyebilirsiniz. Bir süre sevgili Oğlak Burcu, ama e, burada bir şey görüyorum ve sizinle paylaşmak istiyorum. Evet, bir kişi size gelip aşkını ilan edecek. E, birli bir vakitte, bir hafta, bir ay içerisinde Size gelip aşkını ilan edecek birisi diyor. İsminde E harfi, isminde ya da soy isminde E harfi olan birisi. Ee, böyle görüyorum arkadaşlar. Bir anahtarı da geride bırakmışsınız. Sanki bir şeyden vazgeçmişsiniz de hani ev, araba, alım satım gibi bir durumdan vazgeçmişsiniz ama e, sanki birisi engel olmuş. Yani kafanıza mı biri girmiş diyeyim. Bir fikir değişikliği olmuş. E, ama hiçbir sıkıntı görünmüyor bununla alakalı. Bu arada beş görüyorum. Beşli bir vakitte arkadaşlar bir tartışmadan e, dikkat edin, tartışmamaya. Beşli bir zaman, beş gün sonra veya ayın beşli bir gününde e, böyle küçük bir tartışma gibi bir şey olabilir. Çok böyle alttan almaya, her zamanki olgunluğunuzu göstermeye devam edin. Sevgili oğlaklar, size bu yakışır diyorum. Evet, teşekkür ediyorum. Beni dinlediğiniz için arkadaşlarım. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Yeni Instagram hesabım Yıldız ile Falname. E, oradan da desteklerinizi bekliyorum ve bana oradan ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.